Değerli koçlar, bu hafta bir yeni ayımız var. Kontrolünüz dışı durumlar ve aynı zamanda sezgileriniz yoğunlaşabilir. Hayat için mücadelenin önemini yeniden hatırlayabilirsiniz. Kendi kaderinizi yeniden oluşturabileceğiniz noktaya doğru ilerleyebilirsiniz. Sezgilerinizle bu noktanın ne olduğunu algılayabileceksiniz. Bu hafta mottonuz, gücümü ele alıyorum. Değerli boğalar, yeni ay yaşayacağımız bir haftadayız. Hayat içinde sıkıştığınız bir şeyler varsa ve ilerleyemiyor hissediyorsanız, biraz da başka yönlere göz atmanızın daha uygun olduğunu fark etmeye başlayacaksınız. Nasıl ilerlemeniz gerektiğini görebileceksiniz bu hafta, cesur olmalısınız. Bu hafta mottonuz, cesaretle istediğim yönde ilerliyorum. Değerli ikizler, bir yeni ay yaşayacağız bu hafta. Önemli fırsatlarla buluşabileceksiniz. Akıllıca dengeleri görüp kendi lehinize ilerleyebileceksiniz. Bu fırsat daha önce gitmediğiniz bir yön olabilir. Daha önce düşünmediğiniz bir nokta olabilir. Bunları değerlendirebilirseniz yaşamınızdaki birçok engeli aşabilmeniz yönünde destekleyici olabilecek. Geride durmamalı, fırsatları görmeye açık olmalısınız. Bu hafta mottonuz, hayat benim lehime işliyor. Değerli yengeçler, bu hafta bir yeni ayımız var. Sizler uzun zamandır adalet beklediniz. Adaletsizliklere maruz kaldınız. Şimdi sizler için çözüm, hasat ve denge zamanı. Çok güçlendiğinizi, cesaretlendiğinizi fark etmeye başlayacaksınız. Kendiniz için mutlu olacağınız başlangıçlara doğru ilerliyorsunuz. Bu hafta mottonuz, gerçeği biliyorum ve güçleniyorum.